Evet, bu şarkıyı herhalde en başlarda bir yerde görmüştük. Ne çıkacağını merak ettik. Umarım iyi bir şey çıkar. Yani buna bir tık yükseldim ama klibini görünce. Bakalım. Tamam, bir radyo efekti var. Tamam.
Quatre cinq, on iki. He. Selam aleyküm, kırık gençler sokakta. Du, du machst Tantana, Kro, hol dir Tokatza. Zeig mir dich mit sechsundzwanzig, keine Toleranz. Komm mal ran, fünf wie du und bring auch noch dein Kommandant. <laughs> Hey sagt, was willst du, kleiner? Der Sam dreht L auf rechts wie der Uhrzeiger. Sun Express, Komfort, Flug Heimat. Im, im Bagage kein Placker, nur Nussbeißer. Genç bis Karlova und Merkez, Memleket Şevlik. Enfes, wegen dem Bankomat. Drück R S, Pumping Gold Shouty. Ich komm von da, wo das Kind schon mit sieben das Schießen lernt. Quatre cinq drei brennt, alles steht dumm an. Eine Mutter weint, Sohn fällt, sie spricht Dua. Hey, Dayı Megri. Giro, wenn ich mit Sila treff, renne sie Diat. Häng mit Kriss, kaputte Zukunft und Dialekt. Mein, mein Onkel bringt grad Schachtis Route über Italien. Bin Chazar, Sechte, Passport, Papiere. Zieh die Tag, Intikam. Renn Peach, du guckst in mein Lauf, lass dich tanzen auf Chepki. Und dreh mein T S B, ruf mein T T G. Er, er trifft effektiv, still wie Eric Lee. Genç bis Karlova und Merkez, Memleket Şevlik. Enfes, wegen dem Bankomat, drück R S, Pumping Gold Shouty. Ich komm von da, wo das Kind schon mit sieben das Schießen lernt. Quatre cinq drei brennt, alles steht dumm an. Eine Mutter weint, Sohn fällt, sie spricht Dua. Hey, Dayı Megri.
Beklediğim gibi çıkmadı. Ama çok daha farklı bir şey çıktı. Evet. Almanca, Kürtçe, Bingöl. Yani ben mi tanımıyorum acaba ünlü bir de? Şu an onu sorgulamaya başladım. S F X demiş. Prodüksiyon ekibi büyük bayağı. Daniel Payor, X, Leno Ludwig.
Bayağı güzel bir şarkı olmuş ya. Ben anlamadım. Kelimeler, bilmediğim şeyler çok var ama yani Kürtçe bilmiyorum ama dinletisi çok hoş olmuş şarkının. Gerçekten çok güzel. Beğendim yani gerçekten. Vay be. Şuna bakalım. Türkçe mi? Türk mü acaba? Kimmiş bir inceden bir bakalım mı? Şöyle bir dolaşmak için. Yani dinlenmelerine falan en azından. Şöyle bir bakalım. Hakkında kısmını doldurmamışlar. iki yüz elli bin görüntülenmeler var. Maksimumda. üç yüz doksan, üç yüz seksen var. üç yüz doksan var. Fena da değil. Vay be. bir buçuk milyon var. bir yedi var. Var bir milyonun üstünde dört tane falan var sanırım. on milyon falan var. iki buçuk var. Vay be. Bizim bilmediğimiz bir alan işte. Almanya'daki Türkçe rapçiler veya Almanya'daki Türk rapçiler diyeyim ya da ya da Kürt rapçiler diyelim, fark etmiyor da.